Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün çok lezzetli irmik helvası tarifim var. Bu sefer Antep fıstıklı, şahane lezzette, aşırı lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hemen tarifime başlayalım. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlayalım. bir su bardağı toz şeker, iki su bardağı su ilave edip tenceremizde güzelce kaynayana kadar pişirelim. Şerbetimizi yaklaşık on dakika kadar kaynatalım. Kaynadığı zaman ocağın altını kapatalım. Normal şerbetli tatlılarda yaptığımız gibi şerbetimizi fazlaca kaynatmıyoruz. Sadece şeker eridikten sonra şerbetimizin üzerinde göz göz baloncuklar olduğu anda ocağın altını kapatabilirsiniz. Ben toplamda on dakika kadar şerbetimi kaynattım. Şerbetimiz kaynadıktan sonra bir kenara alalım. Şimdi helvamızı yapmaya başlayabiliriz. Genişçe bir tavamızın içerisine yüz elli gram kadar tereyağımızı ilave edelim. Margarinle de yapabilirsiniz ama tereyağla yapılan irmik helvaları çok daha lezzetli oluyor. Tereyağımız eridikten sonra bir buçuk su bardağı kadar irmiğimizi ilave edelim. İrmiğimizi çok fazla kavurmayacağız. Sadece iki üç dakika kadar çevirelim. Çünkü Antep fıstığının renginin belli olması için çok fazla kavurmayalım. Kavurursak eğer irmiğimiz koyulaşacaktır. Antep fıstığı ezmesini ilave ettiğimiz zaman rengi daha farklı bir renk olur. İrmik helvamız sarıyken üzerine Antep fıstık ezmemizi ilave edelim. Ben iki yüz gram Antep fıstığı ezmesi ilave ettim. Eğer Antep fıstığı ezmeniz yoksa toz Antep fıstığı ilave edebilirsiniz. Bu ölçülerde tam bir su bardağı toz Antep fıstığı ilave edebilirsiniz. İrmiğimiz ve Antep fıstığı ezmemizi güzelce tahta kaşık yardımıyla kavuralım. Devamlı olarak kavurmaya devam edelim. İyice böyle Antep fıstığı ezmesi irmiklerle birlikte yoğunlaşsın. Güzel bir kıvam alsın. Dediğim gibi toz Antep fıstığı da ilave edebilirsiniz. Vermiş olduğum ölçülere uygun olarak sadece bir su bardağı toz Antep fıstığı ilave etmeniz yeterli olacaktır. Kavrulan helvamızın üzerine şerbetimizi dökelim ve devamlı karıştıralım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir renk aldı. Çok lezzetli bir helva oldu. En sevdiğim irmik helvası oldu diyebilirim. Antep fıstıklı gerçekten çok lezzetli oluyor. Bir kere de olsa denemenizi tavsiye ederim. Şu an henüz kıvamı cıvık, biraz daha koyulaşmasını istiyorum. Devamlı olarak karıştırıyorum. Toplamda on dakika kadar bu şekilde kısık ateşte pişirdim. Tabii ki damak zevkinize göre eğer biraz böyle e, puding tarzında, muhallebi tarzında seviyorsanız Az ocakta tutmanızı tavsiye ederim ama daha böyle kuru seviyorsanız irmik helvasını biraz daha pişirebilirsiniz. Fazla pişirdiğiniz zaman daha çok kuruyacaktır. Ama ben bu şekilde daha sıcakken, henüz kıvamı yoğunken seviyorum. İki farklı şekilde sunum yaptım. Birisini streç film sererek e, kasemin içerisine helvaları o şekilde yerleştirdim. Bir diğerini de normal kasenin içerisinde helvaları koyarak o şekilde sunum yaptım. Her iki türlü de yapabilirsiniz. Dilerseniz helvanızın e, yarısına kadar kaseye doldurduktan sonra dondurma ilave edip üzerine tekrardan irmik helvasıyla kapatıp o şekilde de soğutup servis edebilirsiniz. O şekilde de lezzetli olur. Tamamen damak zevkinize göre farklılaştırabilirsiniz. Ben şu anda kasemi streç filmle kapladım. Antep fıstıklı irmik helvamı ilave edeceğim ve streç filmle tekrardan üst kısmını kapatacağım. Dolapta birazcık soğutacağım. Soğuttuktan sonra ters çevirip streç filmi de çıkarıp o şekilde servis edeceğim. Kıvamı gördüğünüz gibi yoğun bir kıvamda akışkan, çok lezzetli oldu. Şu an bu şekildeyken ilave ettiğiniz zaman e, soğuduğunda bile kıvamı aynı lezzette oluyor. O yüzden ben biraz böyle e, hafif yoğun kıvamlıyken seviyorum. Kasemize iyice Antep fıstıklı helvamızı doldurduktan sonra bir spatula yardımıyla üst kısmını düzleyelim ve streç filmin kenar kısımlarında kalan yerlerini üst kısmına kapatalım. İyice kapattıktan sonra şimdi buzdolabında alt kısmında soğutabilirsiniz. Eğer vaktiniz yoksa dondurucunuzda istediğiniz kıvama gelene kadar soğutabilirsiniz. Şimdi diğer kaselerime streç film sermeden normal bir şekilde sunum yapacağım. Helvamı kaselerime yerleştiriyorum. Bu şekilde helvam yemeğe hazır. Kıvamıyla, lezzetiyle cennet çamuru tatlısına da benziyor. İçerisine tabii kadayıf da ilave ettiğiniz zaman çok lezzetli olur. Şimdi tadım kısmına geçelim. Yakından da gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel, yoğun bir kıvamda, aynı zamanda akışkan, çok lezzetli bir helva oldu. Bu ölçülerde denemenizi tavsiye ediyorum. Çok beğeneceğinize eminim. Dilerseniz bu şekilde sıcak sıcak tüketebilirsiniz. Dilerseniz de biraz buzdolabında dinlendirip de servis yapabilirsiniz. Şimdi sunuma geçelim. Helvamızı biraz dondurucuda dondurdum. İstediğim kıvama geldiği zaman şimdi sunum tabağıma ters çevirip üzerine dondurma ekleyeceğim.
Antep fıstıklı irmik helvamız hazır. Bu malzeme ölçülerinden dört adet kase irmik helvası elde ettim. Dilerseniz daha fazla yapmak istiyorsanız malzeme ölçülerini arttırabilirsiniz. Daha az yapmak istiyorsanız da malzeme ölçülerini azaltıp istediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. Şimdi Antep fıstıklı irmik helvamı dondurmayla sunum yapıyorum. Sunumumda vanilyalı sade dondurma kullandım. Dondurmalarımı helvamın üzerine yerleştirdikten sonra üzerine toz Antep fıstığı serpiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü de şahane. Çok lezzetli Antep fıstıklı irmik helvası oldu. Hemen tadım kısmına geçelim. Yakından sizler de kıvamını görmüş olun. Gördüğünüz gibi çok lezzetli, tam kıvamında irmik helvası oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izleyen tüm takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Sizlere küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Sizler videolarıma beğeni bıraktıkça ben de yepyeni tarifler paylaşmaya devam edeceğim. Yepyeni, birbirinden farklı yemek ve tatlı tariflerimle tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.